Roblox'un en tehlikeli hackerları Part 1. Tuber 93. Tuber 93 Mad City hackledi. Mad City hacklemesi 4 tane şu an. 5 de olmuş olabilir. Tuber 93 Roblox'un en tehlikeli hackerlarından biri. 4 kere Mad City hackledi. Ondan dolayı Tuber 93'ü bayağı bir bilenler var. Zaten çok en ünlü hackerlardan biri. Ve o oyunu hackleyince arama çok Tuber 93 yazınca direkt Tuber 93'ün hacklediği oyun Mad City çıkıyor. Ve biraz baktıktan sonra Mad City 4 adlı bir oyun var. Şu an 24 kişi oynuyor oyunu. O oyunda çok yüksek bir sesle müzik çalıyor. Çok da sağır edici. Kulaklıkla oynayanlar kulaklığını çıkartıp girsin ve sesini kıssın. O yüksek sesle küfür olabilir. Onu oynayan çoğu kişi Tuber 93'ün oyunu diyor. Ve Tuber 93 geri geldi diyor bazı kişiler. Ondan dolayı hala Roblox güvende değil. Tuber 93 geri gelmiş olabilir. Ve başka hesaplarda da olabilir. Gelelim sahte hacker'a. Jenna. Jenna bir tane kız bir hacker'dır. Ben hacker'ım demişti ama hiçbir oyun hacklememişti. Ama şu an Tuber 93 ile yarışıyor. Onun kadar ünlü ama şu an Jenna daha çok ünlü. Jenna'yı tüm herkes şu an biliyor. Ama herkes biliyor değil, Tuber 93 hala daha ünlü. Çünkü o Jenna'dan önce çıktı. Ondan dolayı şu an daha çok Tuber 93 ünlüdür. Bu yarışmada kimin kazanacağı bilinmiyor. Ama şunu unutmayın ki Tuber 93 geri gelmiş olabilir. Evet. Zaten Mad City yazınca direkt ilk başta bu Tuber 93 yazınca ilk önce Mad City çıkıyor. O hacklediği için de olabilir belki. Oyunu bozup onun gizli bir tane yazı bir kodla da belki gizli bir yere Tuber 93 yazmış olabilir. Ondan dolayı yazınca direkt çıkıyor olabilir belki.
Ondan dolayı yani Mets'ten çıkan şey o da olabilir. Diğeri ise Turbo 93, belki hala o oyunda olabilir. Ve en tehlikeli hackerlardan ne kadardı? Eğer 500'den gelirse yeni bölümü gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.